Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize ayrı ayrı selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yine yapımı kolay ama çok güzel bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Anlatımımı yaparken şöyle iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullanacağım. İpime de gelince Alize Diva ip kullanacağım hanımlar. Şöyle diyeyim, numarasını vermiyorum çünkü e, kamerayla normal e, görüntüsünün arasında gerçekten çok büyük fark var. O yüzden sizi yanıltmak istemiyorum. Numarasını da vermeyeceğim o yüzden. İsterseniz bugünkü o güzel modelimizin yapımına birlikte geçelim. Şimdi hemen modelimizin yapımına dediğim gibi geçelim. Şöyle tığımı ipime takıyorum. Bir tur döndürüyorum kendi etrafında ve burada bir tane kilit zincir yapıyorum. Devam ediyorum. Zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım ve bu kadar zincir model anlatımına bana yeterli olacaktır. Şimdi burada modelimiz lastik istemeyen bir model hanımlar. O yüzden direkt modelin yapımına geçiyorum. Şimdi burada birinci değil, ikinci zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine de yine bir tane şöyle sık iğne yapıp kenar kısmında iki tane sık iğne oluşturmuş oluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya giriyorum. Buradan bir tane sık iğne. Hemen yanındakine sık iğne. Yanındakine sık iğne. üç tane sık iğne oluşturduk. Kenar kısmında iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya giriyorum. Bir tane sık iğne. Yanındakine bir tane sık iğne. Yanındakine sık iğne. Şimdi yapmak istediğiniz model her neyse bu şekilde ilerleteceğiz.
beş, altı, yedi, sekiz ve sıranın en sonunu yine bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya giriyoruz. iki tane sık iğne yan yana yapıyoruz ve bu şekilde bitiriyoruz. Sıranın başında ve sonunda iki tane sık iğne olacak. Ortalarda üçer tane sık iğne olacak. Şimdi hemen modelimizi şöyle döndürüyoruz ve ilk sıramızda başlıyoruz. Pardon, ikinci sıramızda başlıyoruz. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. İlk sık iğnemin tepesine şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şimdi bunun ardından buradaki zincir boşluğuna giriyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde diğer zincir boşluğuma giriyorum. Buradan da yine beş tane sık iğne yapıyorum. dört, beş. Şimdi beş tane sık iğnemi yaptım. beş, beş, on tane sık iğnem olmuş oldu. Hemen burada mesela üç tane sık iğnem var ya, ortasındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımı şöyle, pardon, ortadakine sık iğne yaptıktan sonra trabzana gitti bir ara aklımda. Diğer zincir boşluğuna giriyorum. Buradan da yine beş tane sık iğne yapıyorum. dört, beş. Bir tane zincir çekiyorum arada ve tekrar beş tane sık iğne yapıyorum. dört ve beş. Bu beş tane sık iğneden sonra yine bir, iki, üç tane sık iğnem var ya, hemen ortasındakine sık iğne yapıyorum. Ve tekrar buradaki zincir boşluğuna da yine on tane sık iğne yapacağım ama tam yarıda ortada bir tane zincir çekeceğim. Yani diğer taraflarda yaptığımızın aynısını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Birinciye atlıyorum. İkinciye bir tane sık iğne. Şimdi bakın bu şekilde yuvalarımızı da hazırladık. Başlıyoruz. bir, iki. Şimdi burada zincir çekip yükseleceğiz hanımlar. Ama yükselirken zincirimizin şu kenar kısmında düzgün durması lazım. üç, dört, beş, altı, yedi. Ben yedi tane şöyle çekiyorum ve şöyle bakıyorum. Ölçeceğim.
Bir tane daha zincirimi çekeyim. sekiz zincirimi çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi burada arada bir tane şurada zincirimiz var ya bakın. Arada bir tane zincir çekmiştik. bir, iki, üç, dört, beş ve burada bir tane zincirimiz var. Zincirimin içine giriyorum. Şöyle uzunca tutarak trabzanlarımı buradan bir tane trabzan yapıyorum. Aldım ipimi. iki. Bir zincirlik boşluktan yapıyoruz. üç. Bakın uzun uzun tutuyorum trabzanlarımı. dört, beş, altı, yedi. Trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. sekiz ve dokuz. Toplamda dokuz tane trabzan yaptık. Şimdi tığım ipimi aldım. Hiç aşağılara filan inmiyorum. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş, beşincinin sonundaki şu zincir boşluğuna yine uzun uzun toplamda dokuz tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane kaldı ve dokuz. Aynı şekilde bakın dokuz tane trabzan yaptım ya buraya da buraya da. Aynısını şuradaki bir zincirlik boşluktan da tamamlıyorum ve devam ediyoruz. Şimdi bakın buraya da dokuz tane trabzanımı yaptım ya. Şimdi şurada nasıl zincirle yukarı çıktık? Burada da aynı görüntüyü verebilmem için bir tane uzunca trabzan yapacağım. Onu da şöyle iki defa sarıyorum tığıma ipimi. Buradaki sık iğne var ya ilk baştaki. Ona giriyorum. Şöyle iki, iki, iki diye üçlü trabzan yaparak tamamlamış oluyorum. İki tarafı da aynı görüntüyü vermiş olduk bu şekilde. Şimdi hanımlar bir tane zincir çekiyorum. Bu ilk yapmış olduğum trabzanın tepesine öncelikle şu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından bakın buradaki trabzanlarımız, e, trabzanlarımız var ya, tepelerine şu şekilde girerek sık iğneler yapıyorum. Bakın birincinin tepeden girdim, ikinciden çıktım. Birincinin tepeden girdim, ikinciden çıktım. Bakın bu şekilde sık iğneler yapıyoruz.
Her bir trabzanımızın tepesinden birinciden girip ikinciden çıkarak bu şekilde sık iğneler yapıyoruz. Sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Köşede buluşalım. Evet, şimdi bakın sıranın sonuna kadar geldim. Aynı şekilde sık iğneler yapa yapa. En son buradan da en son trabzanımın da tepesinden çıktıktan sonra şuradaki zincir boşluğuna giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Şimdi döndürdük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekiyorum. Tığımı ipimi aldım. Şimdi hanımlar burada yapacağımız iş aslında tığımızı da şöyle hiç almayalım. Şöyle sekiz tane zincirimizi çekelim. Şimdi burada ne yapacağım? Buradan sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzanım var ya. bir, şunu bırakıyorum bakın. bir, iki, üç, şu dördüncünün tepeye giriyorum. Bir tane sık iğne. Yanındakine bir tane sık iğne, yanındakine bir tane sık iğne. Bakın tam ortadaki üç tanenin tepesinden sık iğne yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yine bakın buradan sayıyorum. Bakın şuradan saydığınız zaman aşağı inip yukarı çıkıyor ya zaten. bir, iki, üç, dördüncüye girdim tepesinden. Yan yana üç tane sık iğne yapıyorum. dört, beş ve altıncıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bakın aşağı inip yukarı çıktığımız yer bakın. bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüye girdim. beş ve altıncıya da sık iğnemi yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi bir defa alıyorum ve buradaki sık iğnemin tepesine şöyle bir üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bu kenarını da aynı şekilde yaptık. Burayı da aynı şekilde yaptık. Şimdi bir tane zincir, trabzanımın tepesine bir tane sık iğne. Şimdi buradaki zincir boşluğumuz var ya, buraya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. Ortasındakine sık iğne. Zincir boşluğuna bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapıyoruz? Arada bir zincir.
Zincir boşluğundan şöyle kıvıralım. beş tane sık iğne. üç, dört, beş. bir, iki ortasındakine sık iğne. Buradan da yine beş, beş, on, iki, üç, dört, beş, bir zincir. Buradan da beş tane. Şimdi burada ne yaptık? Modeli kaydırdık. Kenarlarda yarım model olacak, ortada tam model olacak. Ortalarda demek daha doğru olur. Bir tane sık iğne, ortadaki sık iğneden ve buradan da yine beş tane sık iğnemi önce yapıyorum. dört, beş, bir tane de şöyle zincirin içinden yapıyorum. Tamamlıyorum. Bakın bu şekilde modeli kaydırmış olduk. Şimdi şuradaki tek sık iğnem var ya zincirin üzerinden yaptığım. Buraya önce bir beş zincirle yükseliyorum. Tığım ipimi alıyorum. Ve buraya hanımlar bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Burada şimdi ne olmuş oldu? Şu kenardaki zincirle beraber beş tane trabzan olmuş oldu. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi buradaki bir zincirlik boşluktan giriyorum. Buradan yine şuradaki gibi dokuz tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bakın dokuz tane trabzanımızı buradan yaptık. Buraya da dokuz trabzan, şu kenarda buluşalım. Şimdi kenara geldim bakın. Yine dokuz tane trabzanımı yaptım. E şimdi burada şu kenardaki tek sık iğnem var ya, trabzanın tepesindeki, ona da şu başta zincirle beraber beş tane trabzan yaptım ya. Burada kendi başına toplamda beş tane trabzan yapıyorum. beş tane trabzanımızı yaptık. Bu da buradan sıkışıp gelmiş. Evet, burayı da bitirdik. Şimdi döndürüyorum modelimi. Şöyle bir göstereyim nasıl olduğunu. Ve şimdi buradan bir tane zincirimi çekiyorum. Önce trabzanımın tepesine batıyorum. İlk trabzanımın tepesine. Şimdi aralardan gire gire yine bu şekilde diğer tarafta, yani bir altta yaptığımız gibi sık iğneler yapıyorum.
Bakın her birinin tepesinden birinden giriyorum tığ, tığımla, birinden çıkıyorum. Bu şekilde yine sıranın sonuna kadar devam edelim. Şimdi burada da yine sıranın sonuna kadar geldim. Bakın en son trabzanın tepesinden çıktım. Hatta onu şöyle tekrar bir göstereyim. Bakın en son trabzanım, bakın birinci ile ikincinin şöyle tepesinden çıktım. Ve burada da şöyle trabzanımın zincirimin tepesine bir tane sık iğne yapıp bitiriyorum. Bakın modeli bu şekilde kaydırmış olduk. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şuradaki işlemin aynısını yapacağım. Zincirin üzerine yaptık ya. O işlemin aynısını yapacağım. Bir tane zincir. Birinci sık iğnenin tepesine sık iğne. İkinciye sık iğne. Şimdi bakın şurada sekiz zincirimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine bakın buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne, beşinciye sık iğne, altıncıya sık iğne. Tekrar sekiz zincir, <clears throat> özür dilerim. beş, altı, yedi, sekiz. Aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne, beşinciye sık iğne, altıncıya sık iğne ve şuradaki bu iki tane sık iğne yapacağız. Şimdi bakın şuradakine, tam şu ortadakine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne yapıyorum? Bakın en sondaki bu iki tane, biri yatık sık iğne, biri normal sık iğne, iki tane sık iğne yapıp burayı da bitiriyorum. Ve bundan sonra artık modelin kendi kendini tekrar şeklinde ilerletiyorum. Bakın bu şekilde, arkası da bu şekilde. Şimdi ben sizin için bir de büyük parça hazırladım. Tabii ki her zaman olduğu gibi ilerleyince de görüntümüz bu şekilde. Diğer tarafından da göstereyim. Çok güzel, çok şık duran ve hızlı ileri giden bir model hanımlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır bir anlatımda yapabilmişimdir. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.